Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falından sefalar getirdiniz. Hemen bakalım neyse haliniz çıksın falınız diyerek falınızda neler var neler yoksa hemen anlatayım bakayım. Yani şurada bir nota çıkmış. Bir müzik notası yani bir nota. Burada çok tabii sembolik yani bir tane nota burada. Aranızda hani müzikle uğraşanlar için belki farklı bir anlamı olabilir. Daha spesifik bir anlamı olabilir şu an sizin için ama burada daha farklı bir şey. Böyle bir melodinin değişmesi, farklı bir notanın araya girmesi, tonun değişmesi. Hayatınızın yani daha genel olarak şu an içinde bulunduğunuz durumda hani nota değişiyor. Farklı bir nota geliyor buraya. Böyle bakabilirsiniz. Yani umarım anlatabilmişimdir. E, müziğin değişmesi gibi, e, tonajının, e, ses renginin değişmesi gibi. Ya belki aynı şeyleri yaşayacaksınız ama farklı bir tondan yaşayacaksınız. Farklı bir ritimde yaşayacaksınız. Böyle bir sürece giriyorsunuz. E, giden birisi var. Giden birisi var ama gidiyor, geri gelecek bu. Yani böyle temelli gidiyorum gibi çıkıyor gidiyor ama geri gelecek. Yani çok e, kısa süre sonra geri gelecek. E, gittiği yerde aradığını bulamayacak bu kişi. Dört tane yolunuz var. Bunlardan bir tanesi kapalı, üç tanesi açık. O üç taneden de bir tanesi bir insanla ilgili, yani bir insanla kavuşmayı sanki diliyorsunuz o yolun sonunda. E, neyse sonuçta toplam üç tane yolunuz açık e, ama dördüncüsü kapalı, yani o olacak bir şey değil. E, biraz böyle boşa hayal kurmuşsunuz gibi bir durum söz konusu orada. E, konu neyse. S harfi adında olan bir yere gideceksiniz ayrıca. E, bu burada bir şey var, bir şey almaya gidiyorsunuz buraya. Ya böyle değerli, hani biraz e, kıymetli, büyük bir şey, her gün alınmayan cinsten bir şey. Böyle büyük, sizin için önemli bir şeyi. Evet, üç dilimden oluşan bir pasta var. Ancak bir kişi sanki kendi hakkını almıyor, diğer ikisine bırakıyor, gidiyor. Yani böyle e, aranızda üç kardeş olanlar vardır mesela. E, ya da üç ortak olanlar. Hani bu, bunlardan bir kişi çekiliyor. Hani benim payımı da alın, ne yaparsanız yapın der gibi. Ama burada bir hani küskünlük gibi bir şey, yani yaşanan bir olay sonrası kırgın bir şekilde bir, bu kişi e, çekiliyor ve diğer ikisi de kala kalıyor. Yani o öyle hani ağız tadı kaçınca kendi paylarını da yiyemezler gibi bir durum söz konusu oluyor. Bu kişiyi geri döndürmeniz gerekecek. Bir şekilde hani gönlünü kırdığınız birisi olabilir bu. Kendi payından, kendi diliminden vazgeçip giden e, ve böyle olunca size de kalan size de yar olmaz. Yani bir kere ağzınızın tadı kaçmış oluyor zaten. Böyle bir şeyle karşılaşacaksınız.
E, siz yani ya direkt bu üç kişiden birisiniz ya da bunlar çok yakın çevrenizde birisi e, olabilir. Sizi ilgilendiriyor gibi çıkmış yani. T ve P harfleri, bir de A harfi var. Evet, Trabzon, Adana, Paris. T, A, P harfleri adında ve soyadında olan bir kişi var. Bu kişiyle görüşmeniz olacak. Bu kişiden güzel bir şey alacaksınız yani. Bu kişi adeta böyle sizi koruyucu bir şey yapıyor. Yani daha doğrusu bundan bir şey alacaksınız. Alacağınız şey sizi koruyor. Bu bir teklif olabilir, farklı bir şey olabilir. Yani bir öneri olabilir. Bilemiyorum. Ya da size direkt olarak bir araç veriyor olabilir. Hani kullanacağınız bir araç, bir yöntem, bir yetki. Ama neyse verdiği şey, maddi veya manevi, sizi koruma işlevi görecek. Yani sizi garantiye alacak bir nevi. Hatay'ın H'si, Edirne'nin E'si, H ve E harfleri de adında olan birisi var. Evet, bu kişiyle de bir görüşmeniz olacak. Bu da önemli görünüyor. Ee, ve aydınlık çıkmış, güzel bir şey vesile olacak. Yine bu da. Yani bu aralar ne bir şey mi, böyle özel bir şey mi var? Hep birileriyle mi görüşeceksiniz bu şeyi oldurmak için bilmiyorum. Hep böyle görüşmeler çıktı. Ve sıkıntı olan, size sıkıntı veren dört kişiden oluşan bir grup var. Yani bunlar bir aile olabilir. Farklı bir şey temsil ediyor bir grup olabilir. dört kişi ama bir bütünün parçaları olarak çıkmışlar. Böyle dört boğumlu bir yapı gibi çıkmış yani. Ve sizin sırtınıza yük olmuş bu. Yani kafanızın üstünde, hatta yani sırtınız demeyeyim, kafanızın üstünde. Yani çok düşünerek aslında sıkıntı yapıyorsunuz. Belki gerçekte size verdikleri sıkıntı üç, siz bir de onu düşüne düşüne beş yapıyorsunuz. Yani kafaya da takıyorsunuz. Çünkü gerçekten sizi üzen bir durum var burada. Bu kişilerden aslında uzaklaşmak istiyorsunuz. Yani zihninizden de hayatınızdan da atmak istiyorsunuz bu dört kişiden oluşan grubu. Ancak hani yapamıyorsunuz. Yani sizin de elinizi kolunuzu bağlayan bir takım gerekçeleriniz var. O yüzden hani belli bir müddet katlanmanız gerekiyor sanırım. Konu nedir göremiyorum. İnanın detayını göremiyorum yani ama sadece burada yapabileceğiniz şu var. Hani gerçekte sıkıntı üç ise bir de siz onu düşüne düşüne beş yapıyorsunuz. Hep sadece onu bırakarak kendinizi biraz yine kendiniz hafifletebilirsiniz yani. Madem başa geldi, madem çekilecek, en azından e, çok düşünmeyeyim yani bu süreyi gibi geçirebilirsiniz. Evet, şurada bir fareniz var. Siz de görebilirsiniz yani ama kanguru gibi duruyor. Böyle arka ayaklar üstüne kalkmış. E, garip bir pozisyonda duruyor. Kulağı falan bakın çok belirgin. E, yüzü de çok belirgin. Bir fare, bir büyük fare. E, bu duruşu, bu böyle kanguru gibi duruşu aslında e, siz şuradasınız. Önünüzde böyle el pençe divan durmuş. Yani hizmetkarınız gibi duruyor e, bir fare ama öyle değil. Yani dolayısıyla aslında size hizmet eden, e, size hizmet eder gibi görünen bir şey veya bir insan aslında tam tersine size hizmet etmiyor. E, hizmet eder gibi görünerek e, aslında alanınızı kemiriyor. Dolayısıyla şu an Size iyi gelen bir şey ama aslında size zarar veriyor olabilir uzun vadede. Bu, bu gibi bir şey var yani. Bu bir insan da olabilir bu arada gerçekten ama bir konu da olabilir. Size hizmet ettiğini, size faydası dokunduğunu, sizin işinizi kolaylaştırdığını düşündüğünüz bir yöntem, bir sistem, bir araç, bir konu tam tersine size daha çok zarar veriyor olabilir ve e, büyüdükçe büyüyor yani neredeyse sizin kadar olmuş bir fare. Bunu artık kendinizden uzaklaştırmanız lazım. Ne kadar işinizi kolaylaştırıyor gibi görünse de varsın işiniz zor olsun. E, bunu beslemeyin yani daha fazla büyütmeyin bu konuyu. Biraz böyle işinizi kolaylaştırdığı için hani ya kolaya kaçıyorum, işime geliyor, aslında zararını da biliyorum dediğiniz bir şey bile olabilir yani. Çünkü bu kadar büyük olduğuna göre görüyorsunuz yani bunun fare olduğunu. Evet, herkes birbirine böyle el vere vere bir, bir yere tırmanıyorsunuz. Sanki hani böyle kayalık yerlere tırmanırken e, herkes birbirine tutunur, birbirine el uzatır. E, önden çıkan arkadan çıkana el uzatır. Daha arkada olan e, işte ittirir poposundan falan böyle tırmanılır ya. Bir kalabalık halinde böyle bir yere çıkıyorsunuz. Herkes yani birinin eli öbürünün omzunda, diğeri öbürüne e, destek almış tutunuyor. Biri öbürünü e, basamak gibi e, kendini eğmiş kullandırıyor. Hani sırtıma bas çık gibisinden. Böyle bir kalabalık halindesiniz. Yani burada bir imece var. Kalabalık halinde insanlar e, yukarıda olan aşağıda olana yardım ediyor. Aşağıda olan ben zaten aşağıdayım bari sen bana bas çık diyor. Kendi hakkından feragat ediyor. Burada bir birlik var. Yani bu birliği sağlayan bir, bir şey var. Bir konu var yani. Bir yere çıkılacak. E, bu el birliğiyle yapılacak yani. Tepede ne varsa artık. Dolayısıyla burada bir hani aile aslında söz konusu. E, kan bağı olan bir aile değilse bile burada gerçek bir aile var yani. Gerçekten bir aile nasıl davranır? Burada onu görüyoruz. Herkes birlik olmuş. E, bu da aşılacak yani. Ya bu dağı aşacağız ya bu deveyi güdeceğiz gibi bir durum. Burada kim ne yapabiliyorsa onu yapacak. E, hiçbir şey yapamayan da kendini eğilip basamak olarak kullandıracak. Diğerleri çıksın en azından diye. Burada hep beraber bir şeyi başarıyorsunuz. Bir e, eşiği atlayacaksınız. Bir darboğazdan geçeceksiniz. Belki de yani gerçekten hani ailenizde birisinin önemli bir günü vardır. Diğer herkes ona destek oluyordur. E, maddi manevi kimse elinden geleni burada esirgemeyecek. Dediğim gibi elinden gelmeyen bile e, o zaman eğilip kendini basamak olarak kullandıracak ve sonuçta el birliğiyle burası aşılacak. Evet, yolunuzun çatallandığı bir yer var. Şu anda belirli bir konuda yol ikiye ayrılmış. Başka seçeneğiniz yok. Bu ikisinden birini seçmek zorundasınız ama bu daha önce planladığınız, öngördüğünüz bir şey değilmiş. Siz hep böyle düz gideceğim zannediyormuşsunuz. Yani gelmişsiniz bugüne kadar böyle. Şimdi burada bir sapak, hani bu beklemediğiniz bir şey. Ezberiniz bozulmuş yani. E, şimdi ne tarafa gideceğim acaba diye düşünüyorsunuz. Yani sanki ta en başında bu yol size dümdüz git e, oraya varacak gibi anlatılmış. Hiç bu sapaktan bahsedilmemiş. Dolayısıyla bu hesapta olmayan bir arıza olabilir. Hesapta olmayan e, çok hani yüzde birlik bir ihtimal gerçekleşiyor olabilir. E, bir şekilde karşınıza ezberinizi bozan bir durum çıkıyor ve burada bir seçim yapmanız gerekecek. Önemli bir seçim yapmanız gerekecek. İki yoldan birine e, seçeceksiniz. Hangisinin doğru olduğuna dair hiçbir emarede e, karşınızda olmayacak yani açıkçası karar vermek zor olacak. O yüzden e, acele etmeyin, yavaş karar verin. Ha, belki biraz hızlı karar vermek zorunda olduğunuz bir konu da olabilir ama yine de acele etmeyin. Mümkün mertebe e, kalbinizin sesini dinleyin burada doğru yolu bulmak için. E, yani bu hani mantığınızı çöpe atın demiyorum, yanlış anlaşılmasın ama kalbinizin sesini dinleyin. E, orada size hani onun bilgisi akacaktır yani. Evet, elinizde bir e, ok ve yay e, gelmişsiniz, atacaksınız ama karşınızda hani bir hava değil de sanki böyle bir bulut, pamuklardan oluşan bir bulut var. Dolayısıyla siz e, yayı gerip oku atsanız da o pamuğun içine saplanacak ok. E, böyle bir şey var yani aradaki o hava denilen kütle, e, hedefinizle aranızda bulunan kütle ağırlaşmış yani hava böyle sanki maddeleşmeye başlamış yani orada öyle bir yoğunluk oluşmuş ki bu bir duygu yoğunluğundan kaynaklı da olabilir. Yani e, bir hedefe doğru ulaşmaya çalışıyorsunuzdur ama o hedefe hani illaki o olsun, olmazsa olmaz, ya bu olsun ya da ben öleyim falan gibi böyle bir anlam yüklemiş. Orayı çok yoğunlaştırmış olabilirsiniz duygusal olarak. Bu kadar yoğunlaştırdığınız için de o hedefe ulaşamıyor olabilirsiniz. Yani umarım anlatabiliyorumdur. Yani orada hava var ama havasız bir hava var yani. O yüzden e, o oku zaten kolunuz bile hani yani atmaya da bir türlü şey olmamış ama atsanız da o ok havada saplanacak bir şeyin içine gitmeyecek yani. E, görünür hiçbir şey yok arada ama e, çok yoğun bir hava. Hakikaten bir şeyi böyle çok e, ne, ne diyelim yani gurur meselesi haline getirmiş olabilirsiniz ya da çok fazla hani başka türlü bir ihtimal olmazmış gibi, ille de o olacakmış gibi yaklaşıyor olabilirsiniz o hedefe. O yüzden de o aradaki çok yoğun duygularla yaklaştığınız için o ok bir türlü o hedefe gitmiyor olabilir. Bunu bir düşünün isterseniz. Serbest bırakın yani biraz, belki öyle olur yani bu düşündüğünüz ve ulaşamadığınız şey neyse. Evet, e, aile içerisinde yaşanmış bir sıkıntı var, yakın zamanda yaşanmış bir yani tartışma gibi bir şey aslında sıkıntı dediğim. E, bu bunu unutturan bir olay yaşanacak. Bu tartışmayı unutturan, geride bırakan, zihinlerden silen bir tatlı olay e, olacak, bir sevinç yaşanacak hanede, bir kutlama gibi bir şey yani. E, ve bu olayı siz de böylece e, hani herhalde bir kırgınlığınız, bir şeyiniz var ki ama geçecek o yani bu olay vesilesiyle. Birisine haber gönderiyorsunuz. Haber gönderdiğiniz kişi de size haber gönderiyor. Yani eş zamanlı o kadar şey ki sanki o size bir elçi gönderirken siz de ona bir elçi gönderirken bu elçiler yolun orta noktasında bir yerde birbirinin yanından geçiyor. Haberleri yok yani böyle bir durum e, söz konusu. E, siz ona yollarken tam o da size yollamış yani arada orta bir yerde sizinki ona giderken onunki size geliyor. E, gönüller birmiş, kalp kalbe karşıymış gibi bir durum söz konusu olacak.
Birine haber yolluyorsunuz ve o da e, lafı ağzımdan aldın gibi bir şey olacak yani aslında burada. Evet, fincanda biraz yani bir şeyler daha var ama çok karışık. E, çıkamadım işin içinden. E, biraz bu aralar e, kafanız da karışık olabilir. O yüzden böyle her şey birbirine girmiş yani aslında bir takım işler var, ya bir takım planlar var e, kafanızda yapmayı planladığınız düşünceler vesaire ama çok karışık. O yüzden yani benim de netlikle görebileceğim bir durumda değil. Evet, harfler var yine. Kastamonu, Van, Adana, Ceyhan. Bu harfler aydınlık bir şekilde çıkmış. Sıkıntılı bir durumu bertaraf edecek. E, yani mum gibi çıkmışlar. Karanlıkta mum, beyaz mumlar gibi çıkmış bu harfler. Bir şeyin çözümü, bir sorunun cevabı, bu tarz bir şey temsil ediyor yani. Belki size bu şekilde aradığınız cevabı çağrıştırır. Ya çok şimdi enteresan bir şey var. Siz bir dağa çıkmak istiyorsunuz. Dağ dediğim yani bir tepe. Karşınızda böyle bir tepe var. O tepeye çıkmak istiyorsunuz ama yani o tepe zaten sizin göz hizanızın altında. Yani farz edin ki ayakta duruyorsunuz. Sizin göz hizanıza tam uç noktası gelen böyle mesela küçük bir yapı var yani. Yarım kat böyle diyebileceğimiz kulübe gibi bir yapı. Onun tepesine çıkmak istiyorsunuz. Yani bir hedef belirlemişsiniz, bir amacınız var ama hani ben buraya çıkacağım diyorsunuz ama zaten çıkmak istediğiniz yer sizden alçak. Yani aslında hani anlatabiliyor muyum? Sizin gözünüz de onun zaten tepesini görüyor yani. Siz zaten ondan yükseksiniz. Dolayısıyla bunun farkına varmanız lazım. Kendinize hedef diye, vizyon diye belirlediğiniz şeyin sizin çok altınızda olduğunu idrak etmeniz lazım. Burada ya gözünüzü biraz daha yükseğe çekin ya da e, buraya inmeyin yani ben e, çıkıyorum zannedip inmeyin. Böyle bir illüzyon etkisi gibi. Kendinizi e, yani kendi değerinizi olduğunuzdan daha küçük gördüğünüz için burada küçücük bir tepeyi daha zannedip ona tırmanma gibi bir isteğiniz, bir niyetiniz söz konusu olabilir. Bu konu nedir? Düşünün. Bu karşınızdaki tepe yani böyle gönlünü kazanmaya çalıştığınız ama gerçekte hiç size layık olmayan bir insan da olabilir. En azından bazılarınız için bunun böyle olduğunu düşünüyorum ben. Evet. Kendinizden çok yukarıda görüyorsunuz, böyle çok değer atfediyorsunuz falan değil yani tam tersi. Ee, siz ondan daha üstün duruyorsunuz. Evet, bir balığınız var burada, bir maddi kısmet yakalamışsınız, geliyor yani ağzına bir, bir şey, e, hani ağzına bir yem vermişsiniz ve çekiyorsunuz balığı o yemle birlikte. E, yakalamışsınız bir maddi hedefinizi. Sırada ikincisi, üçüncüsü olsun inşallah. E, bir konuda burada yani bir hedefinizi yakalamışsınız. Hatta daha önceden yakalanmış bir e, balığınız daha da var burada.
Bir konuda kavga bitiyor, uzlaşma yaşanacak. İki taraf karşılıklı kılıcını yere saplamış. Yani birisiyle karşılıklı, yani bir çeşit ateşkes imzalıyorsunuz. Ama bu birbirinizi ikna edemediğiniz bir konuda artık uzlaşmaya varmanız. Yani sizin A dediğinizde öbürü B diyor. Sizin şöyle yapalım dediğinizde öbürü hayır böyle yapalım diyor. Bu bir çeşit inatlaşma yani bir türlü adım atamamışsınız. Bu yüzden şimdi iki tarafta kılıçlarını bırakmaya hazır. İki tarafta kılıçlarını yere saplamış. Uzlaşacaksınız. Orta noktada buluşacaksınız bu kişiyle. Bu ailenizden birisi olabilir. Evet, aranızda duygusal ilişkisinde yani e, böyle sevgilisi olup eşi olup e, arada üçüncü kişilerin olduğuna dair e, ya da karşınızdaki kişinin biraz kafasını karıştıran, gönlünü bulandıran birilerinin onun hayatına girdiğine dair şüphesi olanlar var mı? E, yani gerçekten böyle hani partnerinizin ilgisini çeken birisi e, bu aralar onun etrafında olabilir. Böyle bir hani nasıl diyelim yani ileri gitmiş bir durum görünmüyor ama e, sizin ilişkinizde birbirinizle aranızdaki yani mesafeyi açacak bir e, duygu durumu söz konusu görünüyor partnerinizde, böyle bir şey e, olabilir. Buna e, ama dediğim gibi hani böyle sıkıntılı bir boyuta varmış bir şey değil. Çok yeni başlamış bir şey olarak görünüyor. O yüzden bunun bir şekilde engel olabilirsiniz. Yani partnerinizi yine kendinize yakınlaştıracak bir şey yaparak, hani dışarıya olan ilgisi sizde enteresan bir şey bulamadığı için olabilir burada. Evet, yani onun ilgisini çekmeyi başarırsanız, ilgisini kendi üstünüzde tutmayı başarırsanız burada e, üçüncü bir kişiye dair bir korku veya bir kaygı taşımazsınız. Evet, bir yerde durmuşsunuz, iki ayağınız iki ayrı yöne doğru bakıyor. Bir ayağınız sağa doğru, diğeri sola doğru bakıyor. Bir kararsızlık yaşayacaksınız. E, daha doğrusu belki de yaşıyorsunuz şu anda bunu ve o yüzden ne sağa ne sola gidemiyorum dediğiniz bir durum olabilir. Bu kararsızlık nedeniyle, ama karar verdiğiniz anda bir anda gideceksiniz yani. E, sanki böyle hani bir grup insan sağa gitmiş, bir grup insan sola gitmiş. Siz ne onu ne onu yapamamış, yerimde sayıyorum gibi hissediyorsunuz ama içten içe de biliyorsunuz ki ben karar verdiğim anda hani koşarım, diğerlerini de geçerim, sollarım. Yani önemli olan benim karar vermem. Burada ne kadar durduğum önemli değil gibisinden bir duyguyla burada bekliyorsunuz. Yaşadığınız kararsızlık böyle bir şey. Sonrasında çok büyük adım atacaksınız yani. Evet, sağa sola bakan ayakları da bu arada siz de görüyorsunuzdur yani. Zaten bir tanesi şey olarak da farklı, ayakkabı olarak da farklı. Ee, bir tanesinin böyle ucu kalkık. Şöyle bakın, şu, şurada bitiyor ayakkabının ucu.
Şöyle diğerinin ucu sivri. Yani ikisinin e, yapı olarak da hani bu tarafa giderseniz ucu sivri ayakkabılarla gideceksiniz. Bu tarafa giderseniz daha büyük ve daha böyle e, ucu toparlak bir ayakkabıyla. Yani ikisi birbirinden farklı işler biraz da. İkisi birbirinden farklı yollar. Ama karar verirseniz ikisinde de yani büyük büyük e, gideceksiniz şey olarak. Büyük görünüyor. dört güne kadar B harfi adında olan birisinden veya bir yerden de çok güzel haber alıyorsunuz. Canlarım benim, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.